Arkadaşlar selamlar. Ee, ikinci ay beşinci gün form kontrolü. Uyandım, su içtim, kahve içtim. Tekrar su içiyorum. Sonra antrenmana gideceğim. Ee, bazı sorular var. Bazı soru, bazı sorular, bazı e, öneriler, bazı şeyler var. Hemen açıklayalım. İlk soru mesleğin ne diye geldi. Ee, hem çalışıyorum hem okuyorum. Hem çalışıyorum hem okuyorum. Ee, Fransız Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda eee, bir spor salonunda antrenörlük yapıyordum. Pandemi, pandemiden sonra eee, antrenörlük yapmayı bıraktım. Eee, evde dumbbell seti alırsak düzgün idman yapabilir miyiz, vücut yapabilir miyiz diye bir eee, soru geldi. Bu sizin formunuzla alakalı. Başlangıç seviyesindeyseniz, daha önce hiç fitness yapmadıysanız işiniz çok zor. Ama hiçbir şey imkansız değildir. Yani hmm, tamamen senin, sizin formunuzla alakalı olan bir şey bu. Amacınızla alakalı olan bir şey. Beslenmenizle alakalı olan bir şey. Evinizdeki ağırlıklarla alakalı olan bir şey. Ama örnek veriyorum, spor salonunda iki ayda yapacağınız şeyi evde dört ayda yaparsınız. Kas kütlesi eklemeniz zor olacak. Başka? Bilek antrenmanı videosu çeker misin geldi. Bir de şey, antrenmanlarını spor salonunda yapmıyorsun artık evde yapıyorsun diye geldi. Spor salonları açıldığından beri spor salonunda idman yapıyorum. Evde antrenman yapmıyorum. E, antrenmanlarımı orada çekmiyorum çünkü çok yoğun bir tempoda çalışıyorum ve e, antrenmanları çekecek vaktim olmadı. Bir de biraz kalabalıklaşmaya başladı yaz olduğu için. Eğer müsait olursa spor salonu, size spor salonundaki idmanımı da tekrardan gösteririm eğer isterseniz. Şimdi e, bir arkadaşım, isim vermeyeyim, benden ayakta göğüs, biceps, triceps, omuz hareketleri istedi. İki, iki buçuk, iki buçukşer kilolarla. Onları anlatalım. Aldım. Karşıya bastım bu şekilde. Yalnız bunlar biraz ağır. Şöyle ellerimle göstereyim. Göğsü öne çıkardım. Bastım. Bastım. Şöyle aşağıdan doğru şöyle şöyle basarsan göğsün altına doğru gelir reis. Şöyle. Elinde iki buçuk iki buçuk dumbbell. Bunları hızlı hızlı yap ki bir işe yarasın. Sonra düz, düz koydun. Sonra fly açtın. Fly yaptın. Şöyle kastıra kastıra yapman lazım kilolar az olduğu için. Sonra üstten tuttun. Üste doğru. Üst göğüse doğru yaptın. Sonra da şöyle üste doğru fly koydun. Göğüs için ayakta yapabileceğin şeyler ne yazık ki bunlar. Başka da bir şey yok. Düşüneyim. E, dumbbell pullover var da bunların hepsini yatarak yapman gerekiyor. Başka Sineyim. Yani şöyle kendine bir yer ayarlarsan duvar gibi şunu yapabilirsin. Pump için güzel olur. Şöyle üçgen. Bunlar işe yarar. Biceps. Biceps'e sana tek bir tane hareket vereceğim. Bu hareket e, şey şeklinde olacak. E, süper set şeklinde yapacaksın. Aldın. Geldin. Şöyle. bir, iki, üç, dört. Bitti mi? Tak. Düz. Hammer. Tak. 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 Bitti mi? İçeriye doğru. Tak. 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 Bu üçünü yaptıktan sonra bisepsin bütün başlarını çalıştırmış olacaksın. Başka omuz. Omuz için şu. Geldin. Tık. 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 Aldın yana. Tık. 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 Eğildin. Tık. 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 Karın için ayakta şu. Karın kası için. Karın için derken. <laughs> Şöyle. Koydun. Sıktın. Bastın. Havada. Şunu yaptın. Sonra da vakum var. Geldin. Tüm nefesini saldın. Bunu yaptın. Triceps için aldın. Tek el indirdin. Bas. Kilon varsa şu şekilde çift. Ee, geldin. Bu şekilde bir yere oturdun. Dumbbell kickback. Koydun. E, triceps için başka ne yapabilirsin? Ayakta. Bunu yaptın. Kickback'i yaptın. Şöyle bir hareket var. Bunu yapabilir misin bilmiyorum. Dumbbell tutuyorsun. Geriye doğru bastırıp tricepsini kastırmaya çalışıyorsun. Bir dene. Yapabilirsen etkili güzel harekettir. Bunların hepsini işte asıl güzel kısım. Kiloların az olduğu için tüm hareketleri tek set şeklinde yapıyorsun. Yani girdin, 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 girdin. Aynı zamanda kalp atışın hızlanacağı için çok güzel bir idman olur.
Hmm. Başka soru yok diye hatırlıyorum. Sınav olan bir arkadaş vardı. İzliyorsa ona başarılar. Form bu. Şu şekilde. Bugün bir arkadaş spor salonunda gördü beni. İsmini vermeyeyim. Dedi abi dedi sen dedi senin dedi kameran dedi dandik olduğu için dedi kameran anlaşılmıyor ama dedi. Sen de epey dedi kilo vermişsin dedi. Ben dedim ki teşekkür ederim. Yani sırtı da gösterelim. Saygılar.